Cyclist Türkiye ofisinde bugün bisikletinizin ömrünü uzatacak bakım ipuçlarıyla karşınızdayız. İlk videomuzda sizlerin de evde rahatlıkla uygulayabileceği sele borusu ve sele temizliğine göz atacağız. Ama öncesinde malzemelerimize bir bakalım. Bakım aşamaları boyunca sizlere Cyclist Türkiye Bisiklet Dergisi'nden Tarık Gül eşlik ediyor olacak. Sele borusunu sökmeden önce sele yüksekliğini ayarlamak için sele borusunun en altını elektrik bandıyla işaretleyin. Ardından sele borusunun kelepçesini elinizle ya da uygun alyan anahtarı ile gevşetip sele borusunu sökün. Borunun kadronun içinde kalan kısmını nemli bir bezle tamamen temizleyin. Karbon sele borularında kaymaması için özel macun kullanabilirsiniz. Kelepçenin etrafını, içini ve kadronun içini bir bez yardımıyla iyice temizleyin. Sele borusunu yerine takın. Sardığınız elektrik bandı sayesinde kendinize uygun ölçüyü kaybetmemiş olacaksınız. Sele borusu kelepçesini sıkarken özellikle karbon kadrolarda vidanın uygun tork değerinde sıkılması mühimdir. Selenizi sökmeden önce selenin hangi pozisyonda olduğunu işaretleyin. Ardından uygun alyan anahtarıyla seleyi tutan kelepçeyi gevşetebilirsiniz. Alyanla vidayı gevşettikten sonra dikkatlice kelepçeyi yerinden sökün. Ardından seleyi çıkarın. Kelepçeyi sökerken parçaların yön ve konumuna dikkat edin. Sele borusu raylarını, sele borusunun üst kısmını ve kelepçenin her bir parçasını dikkatlice temizleyin.
Seleyi geri takarken selenin üst kısmının yere paralel olduğuna ve sökmeden önce koyduğunuz işarete göre ileri geri ayarının eskisiyle aynı olduğuna dikkat edin. Bu videoda sizlere kısa ve kolay bir işlem olan sele borusu ve sele rayı temizliğini göstermeye çalıştık. Bu işlem sayesinde hem bisikletinizin hem de malzemenizin ömrünü uzatabilirsiniz. Sonraki bakım videolarında görüşmek üzere.